Zaman ayırdı. Burada kırgınlığını ve üzgünlüğünü yüksek adalete dilekçe vermek üzere ve hakkını aramak üzere toplanmış bulunmakta. 2007 yılında oturumu başlamış olan Sinpaş Bursa Modern sitesinin kat sakinleriyiz, kat malikleriyiz. 2007 yılından bu sürece kadar, geçen seneye kadar sitemiz huzur ve sükunet içerisinde yaşanan bir yerdi. Geçen sene belediye bir mahkeme kararıyla duvarlarımızı yıktı. Buna sebep olan müteahhit firmanın yapmış olduğu desteksiz ve mesleksiz anlaşmalardı. Dolayısıyla biz kendileriyle sitenin etrafını çepeçevre çevirmiş olduğu duvarlar, güvenlik kameralarıyla çevirmiş olduğu duvarlar içerisinde huzurlu bir şekilde yaşarken duvarlarımız yıkılmasıyla ortada kaldık. Bu konuda mağduruz ve mağduriyetimizi anlatmak üzere müteahhit firmayla 6 ay süren bir görüşmemiz oldu. Ancak müteahhit firma bu 6 aylık süre içerisinde şimdiye kadar yaptığı gibi bizi de oyaladı. Biz buradan evlerimizi alır iken bize lüks bir golf arabalarıyla bizi gezdirdiler. Burada sizin sadece bir daire sahibi değil, size bir yaşam alanı satıyoruz dediler. Ama geldiğimiz noktada burası bizim için yaşam alanı olmaktan çıkmış durumda. Bize satış yaparken, bize sunum yaparken görsellerde, medyada, kataloglarda buranın etrafı çevrili, Bursa'nın en güzel projesi, hatta Türkiye'nin ödüllü inşaat projesi diye sattılar. Biz kendimizi geldiğimiz noktada dolandırılmış hissediyoruz ve hakkımızı Yüce Türk adaletinden aramak üzere şimdilik buradayız. Teşekkür ediyorum.
Sinpaş Bursa Modern kat sakinleri olarak burada bir şikayet hakkımızı kullanmaya geldik ve şikayetimizin haklı ve yerli olduğunu düşünüyoruz. Bu şikayeti yaparken de çok derin düşünceler ve araştırmalar içine girdik. Defalarca Sinpaş yetkilileriyle, yani müteahhit firma yetkilileriyle o dönemki MYK'mız ve sitemizde bulunan gönüllü ekibimiz karşılıklı görüşmeler yapmış olmasına rağmen Uğrattıkları mağduriyeti gidermek için şu ana kadar hiçbir aksiyona girmedikleri gibi kendilerine karşı açılan bütün davalarda kendi haksız oldukları noktaları kapatma ve yargısal olarak da önümüze geçme, önümüzü kesme çabaları içerisine girmişlerdir. Biz bu davranışı eylemli bir davranış olarak düşünüyoruz. Gerek Marmaris, gerekse İstanbul'da bizim projemize benzer yaptıkları projelerde kamuya ait alanları kendi alanlarıymış gibi göstererek çok sayıda kişiyi mağdur ettiklerine dair basında çok sayıda haber mevcut. Maalesef ki bize satış yapılırken bir yaşam alanı sattıklarını söylemişlerdir. Ama yaşanılmaz bir yaşam alanı olduğunu söylememişlerdir. Kendi sigortalı çalıştırdıkları elemanlarıyla bize hizmet veren satış ekipleriyle birlikte bizi gözümüzü boyayarak açıkça kandırmışlardır. Bu bir böyle 5-6 yıl bu şekilde gitmiştir. Daha sonra göletimizle ilgili bir takım problemler ufak ufak çıkmaya başlamış ama bu problemler de kendi servis şirketleriyle yönetim hizmeti verdikleri için yapılan tebligatlar yine kendileri tarafından örtbas edilmiştir. Biz duvarlarımızın yıkıldığı 2022 yılı 12 Nisan'ında durumdan haberdar olduk ve bir anlamda yaşam algılarımız yıkılmış vaziyettedir. Çevreden gelen tehditlerden çocuklarımızı koruyamıyoruz. Çevreden gelen hırsızlık ve saldırı tehditlerinden kadınlarımızı ve ailelerimizi koruyamaz hale geldik. Hırsızlık olayları, sitemizde açık alanlarda uyuşturucu kullanımı artmış vaziyettedir ve bu konuyla ilgili ne emniyet teşkilatından, ne resmi makamlardan, ne de Sinpaş'tan herhangi bir destek alamamış durumdayız. Hatta biz bu konuda kendilerinden destek beklediğimizi bildirdiğimizde alanı terk etmişler ve yan kuruluşları olan, fiili bağlantıları olan Arı Leasing isimli firmaya devretmişler, etapları yarım bırakmışlar ve ifası imkansız hale getirmişlerdir. Bu nedenle açıkça kandırıldığımızı ve dolandırıldığımızı, bu eylemli hareketin de isimlerini saydığımız bu firmalarla birlikte hareket edilerek yapıldığını düşünüyoruz. Şu anda hep birlikte suç duyurusunda bulunmak için buraya geldik. Ancak bunun dışında çok sayıda kat sakini de ve kat maliki de avukatları vasıtasıyla dilekçelerini ayrıca UYAP üzerinden verecektir. Bu noktada kamudan ve Adalet Teşkilatı'ndan hakkımızı aramaları konusunda destek bekliyoruz. Bu bir hukuki uyuşmazlık değildir. Açık bir dolandırıcılıktır ve mülkiyet hakkının gaspıdır. Teşekkür ederim.
Merhabalar, biz Sinpaş Bursa Modern sitesi sakinleriyiz. Kendimize ait olan bahçenin bir anda kamuya ait olduğunu öğrendik. Çok şaşırdık, inanamadık bu duruma. Daha sonra birden görevliler gelerek bahçe duvarları yıkıldı. Sitemiz açık bir hale geldi. Hiçbir şekilde güvenliğimiz kalmadı. Sitemizde hırsızlık olayları, işte dışarıdan giren yabancılar, taciz olaylarına kadar sorunlar yaşandı. Biz bu durumdan dolayı mağduruz. Biz dairelerimizi bir sitede olarak aldık, bir site içerisinde olarak aldık. Ama bu yaşadığımız mağduriyetin bir an evvel düzeltilmesini istiyoruz. Buradan da yetkililere sesleniyorum. Bizler kandırıldığımızı düşünüyoruz. Bu durumdan dolayı çok mağduruz. Lütfen bu konuyu çözmek için hep birlikte birlik olalım ve bu durumu çözelim. Çünkü Sinpaş'ta toplam 6.000 kişi yaşıyor. 6.000 kişilik bir mağduriyet söz konusu. Teşekkür ederim.